Şimdi burası İYİ Parti'nin İstanbul İl Kongresi'ndeki billboardlar, dev ekranlar. Yücel Bey de İYİ Parti'nin il başkanı olarak orada videolarını yayınlıyor. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Ne görüyorsun burada?
Esnaf ziyareti yapıyor.
Evet, gayet güzel tablo. Yüzler gülüyor. Burada ne görüyorsun?
Gülen yüzler.
Burada sınıfta. Bak şimdi. Sokakta selfie çekiyor. Gençlerle beraber. Bak gayet güzel fotoğraflar. Yani bayağı yarın seçim varmış gibi sahadalar. Bak burada ne yapıyor?
Yapay zeka görseli.
Yücel Bey'in kullandığı o bütün vatandaşla kucaklaşma, gençlerle buluşma hepsi yapay zeka. Yani Yücel Bey dışarıda vatandaşla buluştuğu tek bir görseli bulamamış ekibi yapay zekaya yaptırmışlar. Bak bu çok facia bir durum. Bak şimdi arkadaki kadının kravatını <laughs> görüyor musun? Kolsuz, <laughs> kravatlı. Bak şu arkadan bir araba geliyor. Hop, araba yok. Gelmiyor. Kaldı. Ayasofya'yı gören şöyle bir caddemiz yok. Tabelalarda ne yazdığı belli değil. Döner tezgahın arkasına şöyle bir tavuk dolabı kimse görmemişti. Şöyle priz hayatında gören var mı bilmiyorum. Kablo hiçbir yere gitmiyor. Yani Yücel Bey il başkanlığı döneminde hiçbir yere çıkmamış anladığımız kadarıyla. Kongre günü geldiğinde propaganda gibi şey demiş. Ya bizim sokaktan görüntü bulmamız <laughs> lazım. Sonra bir tanesi şey demiş. Ben çözerim ya. Çok iyi yapay zeka ekibi var. Verelim onlara parasını neyse bizi sokağa çıkarsın. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Ben daha önce de İstanbul Kongresi'ne katılmıştım Meral Hanım döneminde. Gerçekten şaşırttı çünkü çok tenhaydı yani. Hiç öyle %10'lara giden bir parti ortamı yoktu yani. İstanbul İl Kongresi eğer kaybedilirse Meral Akşener geri dönebilir şeyi vardı içeride. Sürekli böyle herkesin arasında konuştuğu. İçeride özellikle Müsavat Bey'i desteklediğini söyleyen ekiplerce Meral Hanım'ın geri dönmemesine yönelik çok ciddi bir direnç vardı. Salon ikiye bölünmüş kocaman bir perdeyle. Yani salonun yarısını göremiyordum boş kalmaması için. Yarıya bölünmüş bir salon dahi dolmuyorsa eğer, o billboardlara 3-5 kişi bile bakmıyorsa eğer, ahval buysa bırakın Meral Hanım geri dönsün. Veya Meral Hanım'a bir alan açın da partiyi toparlasın. Yoksa İYİ Parti, AK Parti'nin de bir kısım CHP'linin de falan oy vermek isteyebileceği bir partiye oynarken bugün Zafer Partisi klasmanında bir ayara geliyorsa eğer burada düşünmek lazımdı diye düşünüyorum. Seçim döneminde Ekrem İmamoğlu'nu desteklemekten başka çaresi kalmayan bir İYİ Parti, 0 noktayı virgüllere tamah etmek zorunda kalan bir İYİ Parti kimsenin işine yaramaz, sizin de işinize yaramaz veya siz bilirsiniz. Yani bu da bir politik olabilir.